Şimdi Fazıl Bey, niyetinizin ciddi olduğunu duyunca hemen görüşmek istedim. Malum bu işler pek uzatmaya gelmez.
Tabii tabii. Yani eğer birbirimizi seviyorsak niye uzatalım?
Yalnız sevgi karın doyurmuyor biliyorsunuz değil mi? Yani böyle genç, güzel ve uzun bir kızı almak her baba yiğidin harcı değil. Yani benden kız almak o kadar kolay değil.
Anlıyorum. Yani her anne için kızını vermek oldukça zordur.
Yok, benim için zor değil, ben veririm de. Yani şimdi bu kızı ben bu yaşa getirene kadar neler çektim bir bilseniz. Varımı yoğumu harcadım. Yemedim yedirdim. İçmedim içirdim. Giymedim giydirdim. Siz bakmayın böyle bunun sıskı olduğuna. Bunda bir boğaz var.
Anne.
Tamam be. Yani kendisini vasıflı, kültürlü, eğitimli bir gelin adayı olarak yetiştirdim. Madem evleneceksiniz, bir eli yağda, bir eli balda olsun değil mi?
Ha, siz hiç merak etmeyin, ben onu hiçbir şeye muhtaç etmem.
Ev?
Ev.
Yani bir eve de muhtaç etmezsiniz değil mi? Fazıl Bey bakın, benim ahtım var. Ben adak verdim. Bu kızın üstüne bir ev yaparsanız ancak o zaman gözüm kapalı giderim ben.
Tamam, biz yani evlenelim. Uygun güzel bir ev bakarız.
Ha, e yok öyle. Önümüzü görelim değil mi? Önce ev, sonra nikah.
Nasıl yani? Neden?
Anne biraz abartmadın mı? Ya biz evlenelim, uygun bir ev bakarız.
Sus be. Annem buradayken sana laf düşmez.
Tamam, dediğiniz gibi olsun.
Tahmin etmiştim. Sizin adamın hası olduğunuzu biliyordum. Aynı zamanda da yakışıklısınız.
Şey ben benim zaten baktığım bir ev vardı. Yarın hemen Emel'le gideriz. Eğer beğenirse alırız.
Beğenir, beğen tamam mı? Yani şöyle güzel, ferah, geniş, iki yüz elli metrekare, güneş alan bir ev olsun lütfen.
Ee, Fazıl sen annemin kusuruna bakma ne olur. Biz şimdi yeni evden atıldık ya. O yüzden biraz hassas.
Evet, ben <laughs> anladım Azime Hanım'ı yani. Çok iyi pazarlık ediyor sağ olsun ama senin için her şeye değer.
Değil mi? E o zaman madem anlaştık, siparişleri verelim. Garson.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.